Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün size Wormhole'den bahsedeceğim. Aslında çoğu kişinin konuşmadığı fakat çok ciddi yatırımla aldığı bir proje. Aynı Layer Zero projesi gibi bir proje. Ağlar arasında transferlere imkan veriyor. Bu önemli bir sorunun çözümü ve Wormhole de bunu güzel bir şekilde sağlıyor. Ve çok büyük borsalardan toplamda 225 milyon dolarlık bir tur tamamladı, para topladı. Şu anki değerlenmesi ise 2,5 milyar dolar. Yani şu an piyasaya girse bile bu proje arkadaşlar 38. sıraya çok rahat bir şekilde oturabilecek bir proje ve dediğim gibi çok kişi konuşmuyor. Yani herkesin konuştuğunu değil, herkesin konuşmadığını yapmamız lazım. Bu proje de yarın bir gün coin çıkartabilir. Beklenti bu şekilde. Layer Zero gibi. Biz de işlem yapacağız ama öyle 5 dolar, 10 dolar, 20 dolar, 30 dolar harcamayacağız. Sadece 1 dolar veya 1,5 dolar küçük paralar harcayacağız ve airdrop şansını kovalayacağız. Çünkü airdrop atması muhtemel bir proje. Bu videoda bunlara bakacağız. Gelin videomuza geçelim. Arkadaşlar ben Monte Kripto Kontu YouTube'da sizler için kripto paralar ve finans ile ilgili içerikler oluşturuyorum. Bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa kanala abone olarak bize destek olabilirsiniz. Güzel fırsatlar yakalamaya çalışıyoruz. Açıkçası şu dönemde kriptoda çalışkan olacak adamlar ödüllendirilecek kripto tarafından. O yüzden sizlerden ricamız tembellik yapmayın. Çünkü hani takip edenler biliyor beni. Hasta oldum ama hasta olmama rağmen hem airdrop işlemlerini yapmaya devam ettim, hem konuları araştırmaya, kriptoyu takip etmeye devam ettim. Dinlenilecek dönem değil ve yakın zamanda bir ETF onayı bekliyoruz bütün dünya ile beraber. Bu da normalde şunu deriz: dedikoduda al, haberde sat. Ama dedikoduda biz alıyoruz, haberde ise kurumsal şirketler alacak ve önümüzün güzel olduğunu düşünüyorum açıkçası. Şimdi biraz Wormhole'den bahsedelim. Arkadaşlar Wormhole aynı Layer Zero gibi kripto ağları arasında transfer sağlayan ağlar arası merkez olarak düşünebilirsiniz. Bunu daha önce Layer Zero'da anlattım. Şimdi bir daha anlatayım çünkü karmaşık bir konu. Birçok insan şu an yeni girmesine rağmen Wormhole'de airdrop kovalıyor ama ne kovaladığınızı da bilmenizi istiyorum aslında. Mesela bu Ethereum'a arkadaşlar bu bir yol, otoyol. Bu Solana otoyolu, bu Sui otoyolu, işte bu Arbitrum otoyolu. Bunların her biri Layer 1 projesi, katman 1 projesi. Ve bazen de bunların üzerinde çeşitli ağlar, katman 2 ağları geliştiriliyor. Onlar da Layer 2 diyoruz. Ama şimdi Ethereum'dan Solana'ya gideceğim zaman işte bir otoyoldan bir otoyola bağlayan başka bir yol yok. Orada da diyoruz ki biz toprak zemini kullanalım. Buraya da Layer 0 diyelim. Katman 0. İşte katman 0 şirketlerinden biri Layer 0. Diğeri de Wormhole düşünebilirsiniz. Aynı mantıkla çalışan bir proje Wormhole'de ve Coinbase gibi çok ciddi yatırım şirketlerinden, çok ciddi borsalardan, venture capital'lerden para topladı. Bu ne demek? Bu yarın bir gün Coinbase'de de listelenecek. Birçok büyük borsada da listelenecek ve biz basit birkaç işlem yapacağız. Bunun karşılığında airdrop kovalamaya çalışıyoruz. Airdrop'umuzu almayı hedefliyoruz. Bakın mesela Ethereum'dan işlemlerin %36'sı Ethereum ağında yapılmış. Ethereum'dan Solana'ya geçilmiş. Oradan sonra da en çok Sui'ye geçilmiş arkadaşlar. Sui önemli bir proje. Airdrop'unu da kovaladık. Ön satıştan da aldık. Hep de anlattım size. Bakın Ethereum, Solana, bundan sonra da Sui geliyor. Bu çok önemli bir mesele açıkçası. Önemli bir konu. Bakın toplam transferlerinde %16'sı Sui'den. En yakın örnek gösterilen Aptos'u 16 katlamış. Arbitrum'u katlamış yine başarılı bir şekilde. Bakın WormHole bu şekilde. Peki Wormhole'ün kelime kökenine inelim. Kelimelerin anlamını bilmek önemli bir şey. Solucan deliği demek. Uzayda kullanılan bir kavram bu. Mesela uzayda her yer birbirine o kadar uzak ki ışık hızına ulaşsanız bile bir yere varmanız 100 yıl sürebiliyor. Einstein de diyor ki solucan deliği diye bir şey olabilir. Teorisel bir yaklaşım bu. Ve solucan deliği iki ucu var işte. Birinden giriyoruz, diğerinden çıkıyoruz ve diyelim ki 1 milyar kilometreyi ya da 1 trilyon kilometreyi aynı anda geçebiliyoruz. Temas kuruyoruz. Solucan deliği bu şekilde. Yani bilimsel olarak bir teori, yaklaşım wormhole. Şimdi wormhole'ün kelime anlamı bu. İşte bu da diyor ki ben Ethereum'dan Solana'ya, Solana'dan Sui ağına hızlı bir şekilde para transferi sağlayabilirim diyor. Şimdi işlem yapalım, kafanıza biraz daha otursun. Oradan sonra biraz daha wormhole'ü konuşuruz. Bu videoda ayrıca bunun dışında çok kolay, pratik bir airdrop'tan daha bahsedeceğim. Bakın cüzdanımda sağ üst tarafta açık ve ben hiçbir şey yapmazken bile para kazanıyorum. Sadece band genişliğimin %0.3'ünü kiraya veriyorum ve burada ekstradan para kazanıyorum. İnternetimde yavaşlamıyor. Uzun süredir de kullanıyorum. Bunu anlatacağım size. Şimdi arkadaşlar karşımızda Portal Bridge. Bu Wormhole'ün köprüsü. Köprü kavramlarını öğrendiniz artık. Yani Ethereum otoyolundan Solana otoyoluna geçeceğin zaman benim bir köprü kullanmam gerekiyor. Şimdi burada bakın görüyorsunuz benim kullandığım onlarca cüzdan var. Bu sadece gözüken kısmı. Daha aşağılarda gözükmeyen kısımları var ve diğer profillerim var. Ben iki transferimi de MetaMask'lar arasında yapabilirim. Şimdi ne dedim? Ucuz olmasını istiyorum. Çünkü çok fazla airdrop kovalıyoruz ve hepsi gelmeyebilir ama yine de ucuz olsun. Gelecekler de ucuz olsun, gelmeyecekler de ucuz olsun. Ben arkadaşlar BNB ağından Polygon ağına bir miktar BNB aktaracağım. Çünkü bu iki ağ da ucuz bir ağ. Connect'e basıyorum. MetaMask üzerinden geçireceğim. MetaMask'ımı bağladım. Portal Bridge'in web sitesini video açıklamasına bırakıyorum. Google'a yazıp girmeyin arkadaşlar. Sonra farklı sitelere girebiliyorsunuz. Yani MetaMask'tan Phantom Wallet'a da aktarabilirdim. MetaMask'tan Keplr'e de aktarabilirdim ama ben iki MetaMask arasında farklı ağlardan geçeceğim. BNB ağından Polygon ağına para geçireceğim. Şimdi bakın cüzdanımda 5 BNB var. Biraz BNB bulunması gerekiyor. Sonra işim bittiği zaman Polygon ağında paramı çekerken de hesabımda biraz Polygon olması gerekiyor. Bunun nasıl yapıldığını bilmiyorsanız hızlı bir şekilde göstereceğim bunu da arkadaşlar. Önce gelin BNB aktaralım birazcık. Şimdi 5 BNB aktarmak zorunda değilsiniz. Ben ya 10 dolarlık BNB'yi de transfer edip sonra Binance'a da geri çekebilirsiniz. Ben neden yüksek BNB transfer etmek istiyorum? Çünkü bu 1 dolar komisyonu 5 BNB de aktarsam ödüyorum. 0.1 BNB de aktarsam ödüyorum. Madem komisyon ödüyorum biraz hacmim büyük olsun istiyorum ben. Peki şimdi bakın şu benim cüzdan adresim. Geldim bunu kopyaladım. Bakın Binance Smart Chain ağındayım. Şu an Binance'e geldim. Bu arada Binance hesabınız yoksa 30 dolar ödül kazanarak üye olabileceğiniz avantajlı linki de video açıklamasına bıraktım. Oradan üye olabilirsiniz. BNB'ye geliyorum. Bakın burada sağdaki 3 noktaya tıkladım. Çekmeye basıyorum. Geldim adresi buraya yapıştırdım. Bakın BSC ağında transfer ediyorum. Sonra da örnek veriyorum 0.5, 0.05 ne kadar göndereceksiniz? Çekmeye basıyorsunuz. Şifreleri onaylıyorsunuz ve arkadaşlar para geçişi tamamlanıyor. Şimdi bir de ne aktarmam lazım? Polygon ağını aktarmam lazım. Tekrar MetaMask'a dönüyorum. Şimdi Polygon ağını açacağım artık. Polygon ağını seçtim.
Adresimi kopyaladım. Matic ağını seçiyorum. Adresi yapıştırdım. Bakın adres aynı, dikkat edin. Sadece ağ farklı aslında. Matic ağını seçtim. Burada da minimum 10 gönderebiliyor musunuz arkadaşlar? 10 gönderip 10 çekeceksiniz. Mesela 0.3 komisyon ödeyeceğim. Düşük bir komisyon, yani 30 centlik bir komisyon yaklaşık. Çekmeye basıp onaylayıp buradan da Polygon'umu gönderiyorum. Tekrar Bridge'e döndüm arkadaşlar. Portal Bridge'e tekrar döndüm. Şimdi bakın burada MetaMask'ımı bağladım. Network seçin diyor. Binance Smart Chain'i seçtim. Coin seçin diyor. BNB seçtim. Ne kadarlık? 5 BNB göndereceğim. Cüzdanda da bir miktar BNB bırakmam lazım iş bittiği zaman. Hatta şöyle 4.9 diyelim ki cüzdanda biraz dursun. Connect Wallet dedim. Burada tekrar MetaMask'a göndereceğim. Ama ağ olarak da Polygon'u göndereceğim. Bütün işlemler bu kadar. Bakın 4,9 4,895 olarak geçiyor. Yani çok düşük bir fee alıyor benden. Toplam fee 0.004 BNB. Yani yaklaşık arkadaşlar 1 dolar. En aşağıdaki Approve'a basıyorum arkadaşlar. Onayladım bu işlemi. Ve arkadaşlar param gönderiliyor. En aşağıdaki Approve'a bastım şu an arkadaşlar. Köprüleme işlemi başarıyla gerçekleştiriliyor. Arkadaşlar burada işlemleri yaparken dikkatli olun. Bir hatanız varlığınızın kaybolmasına da sebep olabilir. O yüzden temkinli olun. Ve arkadaşlar bridge işlemi başarıyla gerçekleşti. Şuraya geleceğim. Şimdi Polygon cüzdanımı açtığım zaman bakın burada VBNB'lerimi görmek istiyorum. O yüzden VBNB'yi tıkladım buradaki ağ ekleyeyim diye. Ve arkadaşlar görüyorsunuz benim Binance Smart Chain ağında bulunan BNB'lerimi ben şu an Polygon ağına ışınladım tabiri caizse. Tekrar aynı işlemin zıttını yapacağım. Bu sefer Polygon'dan BNB'ye çekeceğim ve tamamını çekeceğim direkt olarak. Ardından da bunu tekrar Binance'a çekip işlemi tamamlamış olacağım. Bu arada şu an izlediğiniz video ödüllü bir video. Videoyu beğenen, kanala abone olan, sabit yorumdaki tweet'i paylaşan iki arkadaş bizden 300 lira kazanıyorlar dostlarım. Tüm yapmamız gereken bu kadar. Bu işlemleri ayda bir defa yapabilirsiniz. Ayda bir defa 1 dolar harcamamız yeterli olacak ve buradan güzel paralar kazanabiliriz. Bu hafta arkadaşlar bomba gibi videolar geliyor. Bildirimleri açıp bekleyin. Gerçekten güzel fırsatlar yakalamaya çalışıyoruz. Yakalıyoruz da. Bu arada size hızlı bir şekilde GetCrest'i anlatayım. Airdrop kontu kanalında olan birçok arkadaş zaten üye oldular. Şu an rahat bir şekilde coin kasıyorlar hiçbir şey yapmadan. Video açıklamasında linkini bırakıyorum arkadaşlar. Buraya mailinizi yazıyorsunuz. Ve arkadaşlar bilgilerinizi giriyorsunuz. Kayıt oluyorsunuz. Ardından eklentiyi indiriyoruz kolay bir şekilde. Ve sonra da eklentiye aynı mail ve şifreyle girip çalıştırmaya başlıyoruz. Bu da güzel yatırım almış bir proje. Buradan da arkadaşlar para kazanmayı hedefliyoruz tabii ki. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Aklınıza takılan her şeyi lütfen sorun arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.